Esenyurt köyünün halı sahası. Güzel mi halı saha? Yumuşacık değil mi zemin?
Beni çekme ya, beni niye çekiyorsun?
<laughs> Top oynayan çekiyoruz şöyle. Sağını çekmiyoruz bak.
Tamam bir daha çek o zaman ya.
Sen de çekeceğim biraz sonra, ikinizi çekeceğim gel. Köyde halı saha vadi yaz vereyim. Sahanız güzel mi?
Hı?
Oynuyor mu top?
Ha onu ya.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam. Hadi oyna bakalım biraz.
Geçen oynadım ben ya.
Topa vur şöyle, topa vur. Sahalar güzel. Iş, ışıklandırılmış.
Top oynuyorum ben ya. Hı?
Ne güzel bak, köyün ortasında, merkez bir yerinde.
Abla! Abla! Ne oldu? Abla!
Elmas!
Niye? Tuna! Tuna atladım Tuna! Versene bu.
Küçük top getir.
Verin şu topu ya.
Sıra mı o?
İbo versene İbo, İbo.
Çocuklar halı sahanız güzel mi?
Ha, çok güzel.
Akşamları oynuyorsunuz mu?
Oynuyoruz.
Her akşam.
Aynen.
Köyün ortasında ne güzel değil mi? Evleriniz de yakın.
Yok değil bizim. Bizim evimiz.
Senin ev nerede? E, olsun.
Öbür mahallede bizim ev.
Min hocam öyle. Min hocam ha? Müdür. Müdür mü?
Benim dedem.
Benim